Brokhaven ama kırmızıya dokunmamak. Okula gideceğiz. Uy, kırmızı vardı. Araba alalım. Bunu aldım. Gidelim. Okul, okul. Neyse. Evet. Allah telefonu neyse. Ay yavaş. Ben Allah aramayı. Aa, kırmızı var. Bunu alalım. Ee, şey olsun, yatak yatak yatak. Yatak nerede? Tamam.
Spiderman ahı var istəyirsən? Ha?
Böyle koyduk. Şimdi yatalım.
Yattın.
Evet, kestik yüzüne. Yuhu. Keselim. Ah, kırmızı var. Tamam. Yuhu. Az değ değecekti. Huh. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kestik. Yuhu.